Merhaba arkadaşlar, ben İlker, nitelikli incelemeye buyursunlar diyorum. Umarım hepiniz iyisinizdir. Artık ne kadar iyiysek hepimiz de hiç bilmiyorum, ne kadar iyi olduğumuzu da artık bilmemek gibi bir durum ortaya çıktığı için. Neyse, bu videoda Kamufle Çağrı Sinci, Fesupanallah ve Tankurt Manas Son Vites şarkıları üzerine konuşacağım. Bakalım, yani Kamufle benim öyle çok severek dinlediğim bir isim değil ama Khontkar'ın o Plador Division albümünde Kalk şarkısında gösterdiği performansı baya beğenmiştim ben açıkçası. Kamufle'yi o şarkıdan sonra böyle daha çok sevmeye başladım. Önceden dediğim gibi zaten videoları izleyenler varsa çok tutmuyordum ben açıkçası ama yani bakalım Çağrı Sinci ile ne yaptıklarını da merak ediyorum açıkçası. Ama öncesinde eğer bu tür videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirim açmayı ve en azından arkadaşlar arasında paslamayı unutmayın arkadaşlar. Desteğinizi göstermeniz önemli. Hemen bakalım, Fesupanallah geliyor.
Yeah. CS kötü kedi sökün etiketi, beni tüketebilene tüketim ödülü verin. Ben ötekinin adına kelime konuşabilenim ve bana kötü gelen seni kötürüm eder. Pis para pula götünü verenlerin arsız suratına tükürebilenler. Stil mesaj deyip hiç hesapsız freestyle üretebilenler. İçin dışın fesat kırarım o kalbini yüzüme gülersen. İşin gücün magazin dedikodu yeni konu bul henüz erken. Kamuf tetiği çekti ben de sıktım elime sağlık benim hesabım senle olabilir mi sence gerizekalı yerim.
Evet, Çağrı Sinci'nin yine atar gider yaptığı bir şarkı olduğunu görüyoruz burada. Yani arkadaşlar ben bir Çağrı Sinci dinleyicisi olarak eski Çağrı Sinci'yi özlüyorum açıkçası. Yani özellikle o Beni Kendimden Koru, Sokağın Manevi Çocukları, Lobotomi gibi şarkıları ve daha bir sürü şarkısı var aslında ama hepsini tek tek saymaya gerek yok. Oradaki o özellikle havası, kendine has tavrını görmeyi özledim. Son zamanlardaki şarkılarında böyle biraz daha atar gider yaptığını görüyoruz Çağrı Sinci'nin. Yani kendine yavaş yavaş yeniliyor gibi. Umarım yenilemeye devam eder. Çünkü dediğim gibi ben Çağrı Sinci'nin birazcık böyle new school'lara ayak uyduramadığını görüyorum. Aslında yazma konusunda bilhassa yetenekli bir isim Çağrı Sinci. Bakalım yani nereye varacak merak ediyorum. Bu şarkının da sözlerine de bakacağız tabii ki arkadaşlar. Yani Fesupanallah'ı da Erkin Koray'ın Fesupanallah'ından aldıklarını düşünüyorum ben. Hemen bakalım, söz Kamufle Çağrı Sinci, müzik Kamufle, aranje Abakus Kamufle, Mix Mastering Havantepe, Scratch Savai demiş. Yönetmen Oğuzhan Üstün, Editör Publisher Recep Çimen, Somilk, Label Dikkat Records. Evet, yine emek var. Gördüğünüz gibi bakalım ne diyor. ÇS Kötü Kedi sökün etiketi. Burada birazcık Kötü Kedi Şerafettin'e gönderme yapmış. Bilen varsa vardır, bilmeyen yoksa da baksın.
Kötü kedi Şerafettin, nerede kaldın çok beklettin. Hayat hep bir kavga bir gürültü, zaman kötü kolla.
Tüketebilene tüketim ödülü verin. Ben ötekinin adına kelime konuşabilenim. Evet, yani ben ötekinin adına kelime konuşabilenim dediği burada.
Ötekileştirilmiş insanlar adına söz alabildiğini söylüyor kendisini. Yani kimdir bunu yapanlar? Şairlerdir örneğin arkadaşlar. Burada tabii Çağrı Sinci de kendini bir şair olarak gördüğü için bunu ifade etmiş. Ve bana kötü gelen seni kötürüm eder. Biz para pula götünü verenlerin arsız suratına tükürebilenler, stil mesaj deyip hiç hesapsız freestyle üretebilenler, İçin dışın fesat kırarım o kalbini yüzüne gülersen, işin gücün magazin dedikodu yeni konu bul henüz erken. Kamufle tetiği çekti, ben de sıktım elime sağlık. Benim hesabım seninle olabilir mi sence geri zekalı? Yerim sağlam, terim damla damla sağanak oldu, yağdı, suladı bu çölü haberin olmadı, bilinmez hala. Yine klasik Çağrı Sinci verse'ü diyebiliriz. Güzel yani, fena değil. Devam.
Sağlam terim damla damla sağanak oldu, yağdı suladı bu çölü haberin olmadı, bilinmez hala.
İtici bir jenerasyon bize dedirtiyor. Fesupanallah. İtici bir jenerasyon bize dedirtiyor. Fesupanallah. Söyle fesupanallah. Söyle fesupanallah. Yeah. İtici bir jenerasyon bize dedirtiyor. Fesupanallah.
Motherfucking walk in the wild, get a terror. I put the fucking walk in the wild, get a terror. The shoulders, I'm better than my competitor. Put the fucking walk in the wild, get a terror. From the shoulders, I'm better than my competitor. You mean competitor, whatever. Let's get together.
Dar ederim her sabahı, bu yaşamı alt etmekse bir başarı. Ne yaşına hürmet edem senin agacım, göz ardı edeceksen çabamı. Son nefesime kadar tutsak kalamam, haram ekmekse bu kursaklara dar. Manzaralarda günahlar görünüyor, tazelenip durur hafızalar. Kabarıyor
Evet, kıyak sözleri iyi bence, yani ben kamufleyi daha çok tuttum diyebilirim. Diyor ki dar ederim her sabahı, bu yaşamı alt etmekse bir başarı. Ne yaşına hürmet edem senin agacım, göz ardı edeceksen çabamı. Evet arkadaşlar, bu iş böyledir. İnsanlar sizin çabanızı göz ardı ettikten sonra neden sizi görmeyen insanları göresiniz ki? Son nefesime kadar tutsak kalamam. Haram ekmekse bu kursaklara dar, manzaralarda günahlar görünüyor, tazelenip durur hafızalar. Kabarıyor sabıkalar, yine tezgahıma çöker zabıtalar. Güzel güzel kamufle, yani iyi bir ikili olmuşlar bence, öyle söyleyeyim.
sabıkalar, yine tezgahıma çöker zabıtalar. Tecrübe ana sütü olmuş bize, hadi şerefe içilsin mastikalar. Bu ekürü mantık arar, seni terbiye eder bu antikalar. Çağrı ve kamu fana şartele çöktü bizim yanımızda tüm alt tabaka. İtici bir jenerasyon bize dedirtiyor. Fesupanallah. İtici bir jenerasyon bize dedirtiyor. Fesupanallah. Söyle fesupanallah. Söyle fesupanallah. İtici bir jenerasyon bize dedirtiyor. Fesupanallah.
Evet, özellikle old school'u ve scratch'leri özleyenler için gayet kıyak bir şarkı olmuş bence. Güzel, ben hemen like'ımı da atıyorum şarkıya arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz yorumlarda belirtin.
I put the fucking walk in the wild, get a pair of the shoulders, I'm better than my competitor.
What the fucking fuck in the wild can of terror. Off the shoulders, I'm better than my competitor. You mean competitor, whatever. Let's get together.
Ya hemen hiç vakit kaybetmeden Tankurt Manas'ın Son Vites şarkısına geçelim. Bakalım Tankurt Manas ne yapmış? Allah Allah, Baneva'nın Valla şarkısına mı benzettim? Bana mı öyle geldi bilmiyorum ama ona baya benziyor arkadaşlar bence. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtin. Ben baya benzettim. Müzik Aşkın İbik, Mix Mastering Tolga Eren, Record Gopsti Studio demiş. Yapımcı Recep Büyükbayrak, yönetmen Ahmi. Söz Tankurt Manas tabii ki. Yine bir sürü emek var. Ama ben Baneva'nın Vallah şarkısına benzettim. Öyle söyleyeyim. Sözlere baktığımızda Tankurt Manas'ın böyle giderek sanki daha o eski havasını yitirdiğini görüyoruz. Çok daha iyi yazdığı sözler vardı bence Tankurt'un. Daha böyle zımba gibi sözleri vardı. Tabii yani bu onun tercihi arkadaşlar. Kötü demiyorum. Evet ama Tankurt da illa her zaman aynı şekilde yazacak diye bir şey yok. O da bu tarafa doğru kaydı ama yani o eski parçalardaki sözlerde o zımbalık yok bence burada. Siz de düşünüyorsunuz. Fena değil, öyle çok bomba bulmadım. Ben Tankurt'tan açıkçası daha bomba şeyler bekliyorum. Fena değil ama yine klip de fena olmamış. Çok karanlık geldi bana nedense. Neler döndüğünü daha rahat görürdük bence ama videoyu kim editlemişse onun da ne kadar kaliteli çıkardığını görüyoruz aslında. Fena değil bence. Çok da bomba bulmadım açıkçası ama kötü de değil. Eğer bu tip videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirim açmayı, yorum yazmayı, videoyu beğenmeyi ve en azından arkadaşlar arasında paslamayı unutmayın lütfen. Siz desteğinizi gösterdikçe ben buralardayım arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.